Kanalıma hoş geldiniz sevgili arkadaşlarım. Yıldız burçlara hoş geldiniz. Kanalıma sevgili akreplerim. 12 burca da yapıyorum sevgili arkadaşlarım. Esmalardan hesapladım arkadaşlarım. Sevgili akrep burçlarım. Sizin için yapıyorum. 30 Nisan'da güneş tutulması olduğu için ne ektiyseniz onu biçeceğiz arkadaşlarım. İnşallah iyi bir şeyler ekmişizdir. 12 burca da yapıyorum. Yani burçların esmalarından yapıyorum. Sizlere öngördüklerim sevgili kardeşlerim. Ya Basis 21, Ya Varis 21 sevgili kardeşlerim. Ya Hak 21 arkadaşlar. Ya Fettah'ı da söyleyebilirsiniz 21 arkadaşlarım. Sevgili akrep burçlarım. Ya Fettah bunu da söyleyebilirsiniz 21. Sevgili kardeşlerim. Ya Şafi de söyleyebilirsin 21, onu da öngördüm. Yani hastalık problemlerin varsa onlar noktayı koyacak çünkü. Ya Baris, Ya Varis, bunları devamlı diyebilirsiniz. Arkadaşlar 21 21 yapabilirsiniz. 30 Nisan'da güneş tutulması olduğu için biraz problemlerin noktayı koyacağız Allah'ın izniyle. Hepiniz de hoşça kalın sevgili akrep burçlarım.